Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere domates turşusu nasıl kurulur onu göstermek istiyorum. Bahçeden ilk olarak domateslerimden toplayarak tarifimize başlayalım. Bahçeden topladığım domatesleri yıkadım. Büyük domateslerimi dilimler halinde kesiyorum. Burada karışık domates var. Kimi pembe, kimi sarı, kimi de yeşil domates. Domates turşusu yaparken domateslerimiz biraz sert olmasına dikkat edelim. Evet, domateslerimi doğramaya devam ediyorum. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, dilimlediğim domatesleri 2 kiloluk kavanozum var. İçine atarak yerleştiriyorum. Çeri domatesleri de aralarına bütün olarak atıyorum ara ara. Bir baş sarımsağı doğradım ve üzerine ekliyorum.
1,5 tatlı kaşığı turşuluk tuz ekleyelim. 1 tatlı kaşığı toz şeker. 1,5 çay bardağı da elma sirkesi ekliyorum. Organik sirke ekledim ve üzerine geçecek kadar içme suyu ekleyelim soğuk olarak. Evet, kapağını sıkıca hava almayacak şekilde kapatalım. Tuz ve şekerin erimesi için karıştıralım. Evet, turşuyu 15 gün sonra ikrama hazırlayabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayın.